Baba şimdi al. Deminkini pek kaydetmemiş. Bak bak çok tatlılar. Aldı. Bak bak bak. Bak şunun güzelliğine bak.
<laughs>
Bak. <laughs>
Kız.
Ne kadar tatlı. <laughs> Nerede? Deminkini pek çekmemiş.
Çok çok. Çektin mi?
Aha. Horozumuz da burada, çilli horozumuz. Ötekileri de aşağı doğru kaçmışlar. Bu da bizim doğa manzaramız. Bu da babamın bahçesi.
Ha.
Onu ayrıntılı daha sonra çekeceğim.
Ha.
Şimdilik böyle.
Lan ne konuşmuyor?